Merhaba Tesisat Ankara takipçileri. Bugün Ankara'da bir dairede kameralı su kaçağı tespiti işlemi gerçekleştireceğiz. Mevcutta görmüş olduğumuz alanımız banyo. Banyonun üst tavan kısmından alt komşu bir saat önce damlama olmuş. Biz de termal kameramızla şu şekilde bakıyoruz. Evet, bakın hemen kameramızda bariz açık bir şekilde gözüktü. Bataryanın alt noktasında dönüş dirseğinde bir kaçağımız var. Birazdan açaraktan videomuzun devamında sizlere buraya göstereceğiz. Mevcutta kaçağın olduğu bölgeyi kırdık. Şu şekilde kameramızı yakından size gösterelim. Mevcutta bariz açık bir şekilde gözüküyor. Bakın kaçağımız. Şimdi bu alanı karşı taraftan e, şu şekilde açıp bataryaya doğru lokasyon tamirat işlemini gerçekleştireceğiz. Mevcutta kaçağın olduğu yerin tamirat işlemini gerçekleştirdik. Videomuzda açık bir şekilde gözüküyor. Görüyorsunuz. Herhangi bir şekilde eklem noktalarında herhangi bir kaçağımız yok. Şu şekilde bataryanın alt kısmına doğru bakıyoruz. Daire sahibimize geçmiş olsun. Siz de ev ve iş yerlerinizde kırmadan kameralı nokta su kaçağı tespiti için Ada Tesisat Ankara'yı arayabilirsiniz.